Evet, bugün Abdülkerim kalecimiz. Bugünkü penaltı turnuvamızda Abdülkerim kaleci. Evet, ilk şutu dünün şampiyonu Mesut çekiyor. Evet. Güzel bir gol. İlk şutunda gol oldu. Evet, Kuzey geliyor. İkinci şutu Kuzey çekiyor. O da attı. Evet, Yiğit geliyor.
Yiğit çok
İlk şutunda evet, ikinci şutunu deneyecek. Herkes atamazsa bir şuta hakkı daha oluyor.
Bir hakkı daha mı oluyor?
Evet, atamazsa bir hakkı daha oluyor hepsinin.
Nasıl?
Evet, Yiğit ilk elenen yakışıklı oldu.
Ben de Mustafa abi.
Evet, şimdi Yusuf çekecek. Bakalım Abdülkerim kurtaracak mı? Evet, Yusuf attı. Evet, sırada Toprak var. Bakalım atabilecek mi? İlk vuruşu dışarı.
Ama iyi şut çekiyor.
Evet, ikinciyi deneyecek. Bekleyin çocuklar.
Yiğit, Yiğit. Annen gitti herhalde. Annen gitti.
Evet, Toprak elendi.
Şimdi gitti bilmiyorum.
Evet, Salih geliyor. Bakalım atabilecek mi? 90'a. Evet, Salih 90'a ilk vuruşta. Evet, Muhammed Emin geliyor. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam, oradan. Evet, biraz yakın yaptık sana.
Tut bunu. Çok iyisin be Kerim.
Evet. Elendi. Evet, Mert geliyor.
Bir de şey yap.
Abdülkerim kalede. Bir tane daha, bir tane daha.
Tutuyor biliyor musun? Çünkü çizginin biraz ilerisinde duruyor. Bence de aynısı oldu.
Aynen Mustafa
Tuttu.
Hadi devam ediyoruz. Evet Mert, hazır ol.
Bak çizgide durmuyor mesela.
Oğlum sanki gerçek maç yapıyor.
Evet.
Oğlum ben kaybettim.
Evet. Doğru. Kaç orada Muhammed Emin? Evet. Büyük şampiyon elendi.
Mustafa abi.
Evet, sıra Eymen'de. Eymen'i izliyoruz. Heh, Eymen'i izliyoruz.
Öyle değil oğlum. Öyle iyi.
Ben de T ileride durdu.
Atabilirsin Eymen. Abdülkerim bakayım kurtaracak mı? Direkt üstüne çekti. Hemen ikincisi. O değil. Hangisiyle atacak?
Mesut'un topu ya.
Evet, Eymen ikinci şutunu çekecek.
Evet, Eymen de elendi. Evet, Arda biraz gel bu yana.
Arda atar ya.
Bu yana, bu yana, bu yana.
Arda klasik.
Gel gel bu yana, gel bu yana. Gel. Başkaları oradan çekmedi ki. Evet, Arda geliyor. Bir tane daha. Evet, ikinci atışını yap Arda. Evet, herkesin iki tane atış yapma hakkı var. Evet, kaleciyi görelim.
Abdülkerim Bardakçı.
Evet, Arda elendi. Evet, Emrullah geliyor. Hemen bir tane daha.
Oğlum topu vuracaksın. Tabii
O kadar önemli değil. Hiç kimse de önemsemedik. İleridesin, geridesin diye.
Bence niye öyle oldu o zaman? Ben geçince işte böyle şeyler oluyor.
Evet, Emrullah ikinci şutu ve gol. Tur atladı. Evet. Batu geliyor. Bakalım atabilecek mi? İlk tur, ilk vuruş dışarı. Hemen ikincisini denesin. Evet, Batu ikinci şutunda bakalım gol olacak mı? Kurtardı be. Aferin.
Oraya atma dedim.
Bravo. Evet, tur atlayanlar yeniden yarışacak. Evet, penaltı yarışı ikinci tura geçenler. Kuzey geliyor. Evet, Kuzey buyur. Evet, ikinci turda Kuzey aldı. Evet, bir tane daha vuruyorsun. Evet. Bugün vuruşlar çift. Muhammed Emin kaç oradan. Evet, Kuzey ikinci vuruşunu yapıyor. Bakayım. Evet, 90'a. Kuzey üçüncü tura geçtin. Aferin. Mesut sen vur. Hı. Kanka şunu gölgeye koyar mısın benim şeyi? Şöyle kenara. Dur. Mesut'tan sonra vur. Evet, Mesut vuruyor. Az bekle. Çocuklar kalede durmayın.
Mustafa abi şuraya bıraktım.
Evet, Mesut geliyor. Mesut da üçüncü tura geçti. Aferin.
Ben de Mustafa.
Evet, Salih geliyor. Bakalım Salih üçüncü tura geçebilecek mi? Evet, geçti.
Mustafa abi ben bu turu attım mı?
Aferin Salih. Çok iyisin.
Sıra bende.
Evet, Yusuf geliyor. Bakayım üçüncü tura geçebilecek mi? Evet, bir kere daha kullan. İki kere kullanma hakkı var.
Yusuf elenmişti.
Yok yok, elenmedi. Evet, Yusuf kullanabilirsin.
Bir daha atsana topu.
Evet, Yusuf da elendi. Evet, Kaan mesafesinde uzak tuttuk. Bakalım oradan gol atabilecek mi? Evet, güzel. İlk turu atladın. İkinciyi de kullan. Evet, Kaan ilk turu geçti. Şimdi ikinci tur için şutunu çekiyor. Evet. Abdülkerim. Evet, dışarı attı. Bir hakkı daha var. Evet, ikinci hakkını kullanıyor Kaan. Aldı. Helal olsun. Kaan elendi. Evet, Hamza geliyor ilk tur için. Mavi demek kaç? Evet, ilk turun ikincisini kullan. Bunu atarsan diğer tura geçiyor. Abdülkerim eledi. Evet. Hamza ikinci tura henüz çıkamadı. Evet, Emrullah ikinci tur hakkını kullanıyor. O atmamış henüz. Haydi. At at sen hadi. Evet, atladı. Üçüncü tura geçti. Evet, üçüncü tur için ilk Mesut geldi. Golünü attı. Evet, tek hakkı. Üçüncü turda herkesin tek hakkı var.
Ben de Mustafa abi.
Evet, gol. Evet, Salih geliyor. Üçüncü tur. O da attı. Dördüncü tur. Kuzey vuruyor. Evet, kurtardı. Evet, dördüncü tur ve tek hak. Mesut kullanıyor. Harika bir gol. Evet, Salih bakalım dördüncü tura atabilecek mi? Attı. Evet, Emrullah bakayım beşinci tura geçebilecek mi?
Geçer ya bence.
Evet.
Emrullah.
Emoç
Emrullah. Gol mü aslanım?
Attılar.
Ben de
Evet, Mesut altıncı tur.
Nasıl söyleyeyim, havadan gelen bütün topları adam Raşit'e voleye kalkıyor.
Evet, Mesut dışarı atarak elendi. Evet, Salih 6. turda bakalım atabilecek mi? Attı be. Evet, Emrullah 7. tur galiba.
Tamam geçti şimdi.
Emrullah atabilecek mi?
Evet, elendi. Aferin, çok iyi yarıştın.
Değil mi?
Bravo. Evet, finale kalan Salih ve Abdülkerim. Finalde yarışıyorlar. Harika bir gol. Aferin Salih. Eldivenler değişsin. Kaleciyle yarışıyorlar.
Haydi Kerim.
Kerim.
Haydi Kerim. Al şunu da bitsin Kerim.
Salih, sen de oradan mı kullandın?
Engelli Kerim.
Tamam.
Gururumuz Kerim. Hadi Kenan.
Evet, eldivenlerini giysin.
Çek.
Evet.
Gururumuz Kerim. Baba gitsin.
Bakalım Salih yiyecek mi? Evet, dışarı attın. O atmıştı sana.
Evet.
Şampiyon Salih oldu. Evet, Salih'i alkışlayın arkadaşlar.
Bravo.
Tebrik ederim Salih. Aferin. Bravo. İyi yarıştın. Bu güzel penaltı kullanışı nereden öğrendin?
Kendim Mustafa.
Kendin.
Ya Mustafa yakından atıyor.
Aferin.
Benden öğrendi abisinden.
Penaltı yarışında birinci olan Salih'e ödülünü veriyoruz.
Yakından atıyor yoksa kazanamaz bu arada. Kediye benziyor. Mustafa şimdi 50 lira dersen
50 çok, 20 yeterli.
Mustafa abi arttırıyorum 25.
Evet, 20 lira ödülünü verdik. Tebrik ederim. Aferin.